Şimdi bakın kış ayları geldi, geliyor. Bütün ülkelerde vaka sayıları çok hızlı bir şekilde artıyor. Bütün ülkelerde. Kuzey Yarımküre'den bahsediyorum özellikle. Baktığımız zaman bundan sonra ne olacağına dair az çok hepimiz görebiliyoruz. Hastanelerdeki vaka sayıları artacak. Sürekli bir kaos ortamı oluşacak. Pek çok yerde karantina şartları yürürlüğe girecek. Pek çok insan ekonomik olarak daha da büyük bir darboğazın içerisine düşecek. Görünen bu. Bir diğer deyişle oyun tekrar başa döndü. Yani kaseti biz başa aldık. Yeniden aynı senaryoyu, aynı filmi izliyoruz. Şimdi başa döndük. Madem böyle bir durum var, bu kadar insan hayatını kaybetti. Bu kadar insana aşı yapıldı, test yapıldı, doktorlar, hastaneler, düşünebiliyor musunuz? Bir buçuk yılı aşkın bir süredir insanoğlunun gündeminde bu virüs var. E şimdi madem başa dönüyoruz, e bu yapılanlar neydi? Pek çok insan da hayatını kaybetti. Ben burada değerli izleyicilerim gerçekten oyunun çok ama çok büyük olduğunu düşünüyorum. Tablo bize bunu gösteriyor. Madem başa dönecektik, madem bu ve benzeri olaylar olacaktı, neden o zaman bu aşılar özellikle piyasaya çıkmadan önce çıkıp sizler şunu söylediniz? Artık insanoğlu kurtulacak. Artık insanoğlunu bu virüs belasından kurtarıyoruz dediniz. Bana soruyor izleyicilerimiz. Ne zaman bitecek? Benim bunu bilme şansım yok. Ben de soruyorum sizin gibi. Ama şunu söylüyorum. Öngörüm şu. Mezara kadar koronavirüsle ilgili aşılar olacak, testler de olacak. Ne zaman ki bu testler ve koronavirüsle ilgili aşılar biter, işte o zaman da insanoğlu bu koronavirüs denilen beladan kurtulur. Görünen bu. Yapılan açıklamalar bu yönde. Bakın sürekli olarak Profesör Doktor Uğur Şahin şunu yapıyor. Şu taktiği var bakın Uğur Şahin'in. Önce bir basın toplantısı ya da bir gazetecinin sorularını şu şekilde yanıtlıyor. Diyor ki şu şekilde olabileceğini düşünüyorum diyor. Şöyle olabilir diyor. Önce bunları söylüyor. Olabilir, yuvarlak konuşuyor. Sonra bu mesajları verdikten sonra bir bakıyoruz ki aslında bunun hazırlığını çoktan yapmışlar. Yani o olabilir dedikleri şeyler hayata tek tek geçiyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bakın.
Bu virüs olayı öyle basit bir olay değil. Tüm dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor. Baktığımız zaman gelişmiş ülkelerden fakir ülkelere kadar hemen hemen hepsinde büyük bir dert halinde. Öyle bir noktaya getirdiler ki bakın değerli izleyicilerimiz, herkes alıştı. Artık mesela eskisi gibi bir korku var mı? Yok. İnsanlar ne olursa olsun moduna geldi ama bir taraftan da insanlar hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar. Yani bu virüse insanların psikolojisini alıştırdılar. Bakın, havalar soğumaya başladıkça vaka sayısı artacak. Pek çok yerde kısıtlamalar yeniden hayata geçecek. Eskisi kadar olmasa da kısıtlamaları yine konuşacağız. Ben buradan şunu söylüyorum. İnsanoğluyla birileri dalga geçiyor. Görünen bu. Net bir şekilde bu anlaşılıyor. Bu özellikle de siyasetçilerin yatacak yeri yok desek sanıyorum yanılmayız. Çünkü siyasetçiler gerçekleri insanlardan saklamaya devam ediyorlar. Neleri saklıyorlar? Bir, insanlara bu aşılarla ilgili net bir şekilde cevap vermiyorlar. Bu aşıyı bulanlarla aynı trene binmişler. Vagonları ayrı olsa da bu tren nitekim aynı noktaya gidiyor. Değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki günlerde göreceksiniz tedbirlerle ilgili büyük bir psikolojik baskı başlayacak. İnsanları tıpkı koronavirüsün ilk zamanları gibi büyük bir baskı altına alacaklar. Televizyonlar, gazeteler, radyolar, internet siteleri, diğer sosyal medya mecralarında tıpkı bir yıl, bir buçuk yıl önceki gibi büyük bir korku pompalanacak. Yine hepimizin psikolojilerini bozacaklar. İşte biz onun için soruyoruz. Madem bu aşılar bütün sorunları çözecekti, neden başa dönüyoruz? Neden vaka sayıları sürekli olarak artıyor? Neden sürekli bu virüs yeni mutasyonlarıyla karşımıza çıkıyor? Mu mutangı diyorlar. Biliyorsunuz önceden İngiliz mutangı, Hindistan mutangı, Güney Afrika mutangı, Brezilya mutangı vardı. Mutasyona uğramış haliydi. Ama yine Profesör Doktor Uğur Şahin'in yapmış olduğu açıklamaya göre daha çok mutantlar, mutasyonlar olacak. Evet değerli izleyicilerimiz, olay yeni başlıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde yeni bölümleri izleyeceğiz. Bu senaryonun yeni bölümleri yazıldı. Çıkıp birileri oynayacak. Başrollerinde de bu senaryonun siyasetçiler ve bilim insanlarımız var. Evet, bakalım önümüzdeki aylarda neler olacak. Tabii bunları söylerken sakın beni yanlış anlamayın. Ben hiç kimseye aşı olup olmama konusunda herhangi bir şey söyleyemem.
Herkesin kendi karar vermesi gerekiyor. Doktorlara danışmanızı ben tavsiye ediyorum. Siz doktorlarınızı dinledikten sonra elbette ki sağlığınızla ilgili kararları, en doğru kararı vereceksiniz. Bilim ne diyorsa tabii ki ondan ayrılmamak gerekiyor. Evet değerli izleyicilerim, benim ne demek istediğimi çok çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Görüyorsunuz, insanlar hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar. İnsanların ekonomileri, psikolojileri, sosyolojileri, her şeyi bozulmaya devam ediyor. Bir buçuk yıldır, hatta iki yıldır bu koronavirüsle ilgili bana soracak olursanız ciddi bir adım atılabilmiş değil. Eğer atılsaydı bugün vaka sayıları yeniden yükselmezdi. Maalesef tablo bu şekilde değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya seçime gidiyor. yirmi altı Eylül'de, yani çok kısa bir süre sonra sandığa gidilecek ve Almanya yeni başbakanını seçecek. Seçimin en önemli adaylarından bir tanesi olan başbakan adayı Armin Laschet Türkiye ile ilgili bir son dakika açıklaması yaptı. Laschet yapmış olduğu açıklamada Türkiye ile ilişkilerin mutlak surette düzeltileceğini söyledi. Değerli izleyicilerimiz, bakın. Bu açıklamayı yapmış olduğu yer Türk Mahallesi olarak, Türk semti olarak bilinen Kreuzberg'de yaptı. Bunun da bir diğer anlamı şu. Türklere zeytin dalı uzatıyor. Türklerin oyunu alabilmek için yapılan bir açıklama olarak görüyoruz. Açık bir şekilde ortada. Yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin vatandaşımız, değerli izleyicilerimiz, bu seçimde oy kullanacak. bir milyon iki yüz elli bin toplam Almanya'daki seçmen sayısının yüzde iki nokta sıfır üçüne tekabül ediyor. Şimdi bakın, Almanya'da Laschet başbakan olduğu zaman Türkiye ile ya da Türklerle olan ilişkilerle ilgili hiçbir değişiklik olmayacak. Bu net bir şekilde biliniyor. Çünkü bu siyasetçiler oyları alacaklar, federal meclise gidecekler. Ondan sonra yıllardır olduğu gibi işlerine güçlerine bakacaklar. Zaten şuna emin olun değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın hiçbir şekilde Türkiye ya da Türkler umrunda falan değil.
Ben bunu açık bir şekilde anlayabiliyorum. Yani bunu eminim ki sizler de biliyorsunuz. Türkler bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılan bu anlaşmayla Almanya'ya geldiler. Almanya'nın kalkınması için gece gündüz çalıştılar ama bugüne baktığımız zaman hiçbir şekilde diğer göçmenlerle beraber, sadece Türkler demek belki doğru olmayacaktır. Göçmen, yabancı istenmiyor. Sadece seçim döneminde hatırlanan bir millet olduk. Diğer yabancılar gibi Almanlar yine istediklerini yapıyorlar. Bakın, Türkiye'nin NATO üyesi ve Avrupa ile sıkı bağlar olan bir ülke olduğuna dikkat çeken Laschet, televizyonlarda yayınlanan canlı tartışma programlarına dış politika, Avrupa ve güvenlik politikalarının gündeme gelmemesine çok üzüldüm. Benim kişisel biyografimde dış politika her zaman önemli rol almıştır. NATO üyesi olarak Türkiye'nin bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Aynı zamanda Avrupa ile çok yakın bağları bulunuyor. Türkiye'nin bir dostu olarak başbakanlık döneminde ilişkilerin iyi, daha iyi olmasını umut ediyorum. Bunun için çalışmalıyız dedi. Şimdi bakın, Türkiye bizim dostumuz, müttefikimiz falan diyorlar ya, bunların hepsi oy kapmak için söylenen cümleler. Türkiye Almanya'nın dostu, müttefiki falan değil. Biliyorsunuz Suriye ile olan savaş döneminde Almanya hava savunma sistemlerini göndermişti. Tehlike devam etmesine rağmen çekmişti. NATO üyesi diyorlar, bilmem ne diyorlar. Arkadaşlar bunların hepsi siyasetçilerin, dünyayı yöneten siyasetçilerin laf ebeliklerinden başka hiçbir şey değil. Evet, hiçbir şey değil. Size bir örnek daha. Türkiye müttefikimiz diyor ya, altmış yıldır, altmış beş yıldır Türkiye Avrupa Birliği kapısında bekletiliyor. Bugün arıyor, alı, bugün alıyoruz, yarın alıyoruz, olmadı öbürsü gün alıyoruz, sonraki yıllarda alıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz dediler. Türkiye'yi kapılarında beklettiler. Hala da bekletiyorlar. Vize serbestliği vereceğiz dedi. Kim dedi? Bizzat Merkel'in kendisi söyledi bunu. Serbest dolaşım hakkı Türklere vereceğiz dedi. Ne oldu? Yalan. Türkiye Avrupa Birliği'nin önemli müttefiklerinden bir tanesidir diye Laschet de açıklama yaptı. Merkel de defalarca açıklama yaptı. Sonuç ortada, elde var sıfır. Arkadaşlar göçmen meselesini biliyorsunuz. Yani özellikle İran, Afganistan, Pakistan, Suriye, Irak, yani Orta Doğu ya da Asya coğrafyasının geri kalmış ya da sorunlu ülkelerinden gelenlerin pek çoğu Avrupa'ya gidebilmek için Türkiye'yi bir geçiş yolu olarak kullanıyor. Özellikle Suriyeli mültecilerle ilgili olarak bundan sadece birkaç yıl önce Almanya Başbakanı Sayın Merkel defalarca Türkiye'ye gitti. Defalarca Sayın Erdoğan'la o dönemin Başbakanı Sayın Davutoğlu'yla defalarca görüştü.
Haftada neredeyse iki sefer Türkiye'ye gitti. Almanya tarihinde görülmüş bir şey değil. Ve o dönemde dediler ki siz yeter ki bu göçmenleri Avrupa'ya göndermeyin. Neden dediler? Çünkü milyonlarca insan Avrupa'yı adeta istila edecekti. Peki bunun karşılığında ne oldu? Türkiye'ye verilen vize serbestliği ya da Avrupa Birliği'ne üye ya da değerli izleyicilerim Gümrük Birliği ile ilgili hiçbir adım atıldı mı? Hayır, atılmadı. Türkiye'ye yılda üç milyar euro verecekleri vaadinde bulundular. Bunu da üç yıl gecikmeli olarak verdiler. Ama yaklaşık beş beş buçuk milyon Suriyeli mülteci halen Türkiye'de yaşıyor. Avrupa Birliği'nin söylediği tek bir şey var. O da arkadaşlar sanki çocuk avutuyorlar. Avrupa Birliği şunu söylüyor. Diyor ki Türkiye evet göçmenler, mülteciler konusunda önemli işler yapıyor. Takdir ediyoruz diyorlar. Bu kadar. Hepsi bu. Bakın arkadaşlar.